Evsiz genç bir otomobili durdurdu. Karnım aç deyip yardım istedi. Hayatının hatasını yaptığını anlaması uzun sürmedi. Yardım istediği o vicdansız onu kurşun yağmuruna tuttu.
Arkadaşlar şöyle bir geçelim size zahmet. Hadi siz de.
Karnı açtı, yardım istedi. Bin pişman oldu. Evsiz genç kurşun yağmuruna tutuldu.
Baktım çocuk ateş ediyor. Önden birisi e, koşuyor, imdat yardım edin, polis polis diye bağırıyordu.
Antalya'da dün akşam saatleriydi. yirmi yedi yaşındaki evsiz genç İlker Bakır yiyecek bir şeyler arıyordu. O sırada bir otomobil gördü, umutlandı.
Karnım aç, lütfen yiyecek bir şeyler verir misiniz dedim.
Aracı durdurdu, yardım istedi ama az kalsın canına mal oluyordu. İddiaya göre araçtan biri indi, kurşun yağdırdı.
Ne diyorsun lan sen dedi. Geldi üç el ateş etti.
Evsiz genç bir apartmana sığındı.
Yaralı bir insana yardım ettik. Bu da insanlık görevi olduğu için yaptık.
Bacaklarından vurulan genç hastaneye kaldırıldı. Polis o saldırganın peşinde.
Bir, bir müsaade edelim. Bir müsaade edelim.